Herkese selamlar. Bugün borsa hobisiyle kariyer planlaması yaparken hangi alanları birleştirebilirsiniz? Biraz bunlara kafa yoracağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce açıkçası bunun bir yatırım danışmanlığı videosu olmadığını, yatırım süreçleriyle ilgisi olmadığını söylemem gerekiyor. Bizim buradaki önceliğimiz size farklı kariyer yollarını, farklı kariyer imkanlarını aktarmak esasında. Bunun da sonrasında eğer bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bize daha fazla insana ulaşmak için destekleyebilirsiniz. Bu da açıkçası bizi daha fazla içerik, daha farklı içerikler için destekleyecektir. Şimdi bizim burada aslında değineceğimiz temel nokta, temel varsayım sektörel uzmanlaşmayı kullanarak analist olmak. Burada neyi bahsediyoruz aslında, biraz daha açmak gerekiyor bunu. Şu anda gerek dünyadaki Robinhood gibi Amerika'daki, gerek dünyanın pek çok yerindeki farklı uygulamalarla birlikte artık borsa yatırımcılığı daha çok halka inmiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla bu artık çok daha fazla insanın borsa dünyasına girmesini sağlıyor. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi insanlar bir takım şirketlere yatırım yaparken hangi sektörlerin ne durumda olduğunu, hangi sektörlerde neler olduğunu çok fazla bilemeyeceklerdir. Çünkü insanların sonuçta halihazırda başka işleri vardır. Dolayısıyla buraya biraz daha yatırım, uzun vadeli perspektif şeklinde bakarlar. Genel kitleden bahsediyorum. Bunun için de bir takım insanların sektörel aslında uzmanlıklarına ihtiyaç duyarlar. Örneğin işte A sektöründeki bir firmanın durumunu anlamak için o sektörün geleceğini belki bilmek gerekir. Ve bu borsa kurumları da aslında şu anda bunu tam olarak sağlayabilmiş değiller. Genellikle borsa kurumları, aracı kurumlar popüler şirketlerin işte bilançoları, raporları üzerinden bir takım belki analizlerde bulunurlar. Ama sonuçta bir borsa şirketinin bütün sektörlerdeki durumu, bütün sektörlerin geleceğini öngörebilmesi mümkün değil. Peki sizler burada kendinizi nasıl konumlandırabilirsiniz? Burada arkadaşlar bence en iyi yol kendinize net bir sektör belirleyip o sektöre yönelik çalışmalar yapmak olabilir. Bunun bölümünüzle ilgisi olabilir ya da olmayabilir. Sorun değil. Buradaki amaç sizin kendinize fark yaratabileceğiniz, insanların gözünde o sektörle bağdaştırabilecek bir alan seçiyor olmanız. Bunu seçtikten sonra bence ilk başta Twitter burada iyi bir rol oynayabilir. Twitter'dan o piyasanın geleceği, o sektördeki işte beklentiler, neler olabilir, neler gidebilir. O sektörde mesela şirketler neler yapabilirler, belki bununla ilgili öngörüler. Bunları paylaşarak aslında ilk başta kendinize ciddi bir kitle edinebilirsiniz. Sonrasında da az önce verdiğim örnekte olduğu gibi mesela Robinhood tarzı aracı kurumlar ya da işte belki gazetelerin, dergilerin borsa, finans yazar tarafları, bu şekilde bu boyutlarda kendinize pek çok iş imkanı elde edebilirsiniz. Buradaki kritik nokta sizin Twitter'da ya da işte diğer mecralarda eğer kullanacaksanız bu iş için hangi alanları seçtiğiniz.
Ki bence Twitter deme sebebim şuydu biraz da. Orada çok daha interaktif bir ortam olduğu için insanlara ulaşarak o bilgileri daha aslında dakik bir şekilde iletebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunun yatırım danışmanlığından pek bir farkı yok gibi. Sonuçta hani o benim işim değil, o başka bir uzmanlık alanı. Ben burada ne yapabilirim bölümle ilgili diyeceksiniz. Aslında arkadaşlar ayrım şu. Yatırım danışmanlığı çok daha spesifik bir iş. Direkt finans boyutlu bir iş. Bizim önceliğimiz finans boyutlu olmayacak. Bizim işimiz biraz daha aslında insanlara ansiklopedik bir bilgi vermek gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani şöyle söyleyebilirim. Ağ sektöründeki bir firmayı incelerken bir yatırımcı adayı ya da yatırımcı o sektörün geleceğini de bilmek ister. Dolayısıyla siz bu noktada insanlara destek sağlayacaksınız ve önümüzdeki yıllarda bu tarz böyle sektörel çözümlere çok daha fazla ihtiyaç duyulacak. Ya bunu şöyle söyleyebiliriz. Şu anda bu kadar fazla kapsamlı yazılar yok. Ne işte Robinhood tarzı platformlarda ne diğer platformlarda. Ama ilerleyen yıllarda yatırımcı sayısı daha da artacak ki artacağı gözüküyor. Bu durumda şu anki yapının mümkün olması pek bence uygun değil. Yani pek mümkün gözükmüyor bu durum. Dolayısıyla yeni sektörel uzmanlara ihtiyaç var. Ve sizler bunu eğer yatırımla ilgileniyorsanız, borsayla ilgileniyorsanız daha iyi bir şekilde anlatabilirsiniz insanlara. İşte bu sektördeki gelecek bu. İşte bu sektörde şu şu şirketler bunları yapıyorlar. Buradaki amacımız o şirketleri övmek ya da ön plana çıkarmak değil ya da diğerlerini göz ardı etmek değil. Sadece var olan durumu aktarmak o günkü açıdan. Bunlar insanlara şöyle söyleyebilirim. Mesela bilimde şey vardır. Popüler bilim ya da popüler kültür. Mesela bunun gibi burada da bir popüler borsa, popüler yatırım perspektifi ortaya çıkacak. Buradaki amaç insanlara popülist şeyleri açıklamak değil, genel geçer ihtiyaç duyabileceği teknik bilgiden arındırılmış kürasyon sunmak. Bu kürasyon kavramı belki daha önceki videolarımızda da görmüşsünüzdür. Bizim hep ön plana çıkardığımız bir konu bu. Kürasyon ekonomisi. Çünkü insanlar bir takım yeni bilgileri almak isteyecekler. İnsanlar daha bilgili olmak isteyecekler. Ama bu bilgililiği teknik, yoğun, sıkıcı bir bilgiyle birlikte almak istemeyecekler. Diyecek ki bana bu piyasa ile ilgili temel, yüzeysel bilgiyi bilmek isteyebileceğim, işime yarayacak kadar anlat. İşte sizler o kişiler olacaksınız. Borsa yatırımcısına özellikle ya da yatırımcı adaylarına o piyasa ile ilgili gerekli bilgiyi, teknik bilgiyi arındırılmış, yalın, sade ve şık bir şekilde sunacaksınız. Bence bu iyi bir kariyer imkanı olabilir. Ve bu işin en güzel taraflarından biri sizin dünyanın hemen her tarafına iş yapmanızı sağlayabilir. Yani siz bugün Twitter'da bir içerik inşa ettiğinizde bu konuyla ilgili bir içerik altyapısı kurduğunuzda, tabii İngilizce olması durumunda ilerleyen yıllarda aslında dünyanın bambaşka yerlerine de çözüm sağlayabilirsiniz. Bunun için karşınızda işte diploma eşleniği, diploma karşılık bulması gibi durumlar olmayacak.
Sonuçta bugün Slovakya'daki bir dergi sizden işte aylık yazı isterken senin diploman bana karşılık geliyor mu diye sormayacak bu konularda. Ya da işte İsviçre'deki bir borsa kuruluşu senden işte haftalık video isterken İngilizce olarak bunlara odaklanmayacak. Dolayısıyla önümüzde çok güzel bir yol var. Bunun için mesela YouTube bence güzel bir mecra. Twitter kadar en az etkili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü YouTube'un güzel tarafı, Twitter evet daha interaktif, daha belki boost gücü yüksek, insanlara size ulaşma gücü daha yüksek. Ama YouTube sayesinde dünyanın bambaşka yerlerinden kariyer imkanı elde etme şansınız da var. Yani örneğin sizin sektörünüzle ilgili yatırım konularına ilgi duyan, sizin sektörünüzdeki şirketlere merak duyan bütün yatırımcılara ulaşma şansına sahipsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Altyazı sayesinde. Yani bugün mesela ben de bunu deniyorum artık yavaştan. Dünyanın bambaşka yerlerindeki insanlar sizin altyazılarınızı izleyebiliyorlar. Yani siz bayağı Türkçe konuşuyorsunuz. Bunda bir sıkıntı görmüyor karşı taraf. Diyor ki bana acaba o istediğim bilgiyi kendi ana dilinde verebiliyor mu? Bunu altyazıyla sağladığınızda sizi izleyip ihtiyaç duyduğunuz o desteği sağlayabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu konulara kafa yorarak ya ben sektörümde neleri fark yaratabilirim? Sektörümdeki bilgileri nasıl daha yalın hale getirebilirim? Bence bunları üzerinde düşünerek kesinlikle başka kariyer imkanlarını elde edebilirsiniz. Ha burada şunu diyeceksiniz, yani benim bölümümle mesela ilgili bir sektör yok, işte piyasa halka açık vesaire. Yani İlla ki bulunur. Şöyle bulunur. Yani belki birkaç sektörü bir arada yorumlarsınız. Sonuçta amacımız insanlara bilgi verebileceğimiz bir alan oluşturabilmek. Ya da mesela kendi piyasanızı başka piyasalarla, başka sektörlerle birleştiren bir takım uçtan uca entegrasyon çözümleri geliştirebilirsiniz. Ya da bunun haricinde bir başka sektöre yönelebilirsiniz zaman içerisinde. Bunun net bir doğrusu yok. Bunu biraz deneyip yanılarak göreceğiz aslında. Bizim hep şey vardır böyle. Haftalık kariyer yönetimi görevlerimiz vardır. Belki görmüşsünüzdür serilerde. Oradaki amacımız bu aslında. Yani haftalık kariyer yönetimi görevleri sayesinde sürekli yeni şeyleri öğrenip görerek aslında elinizdeki o belki yetenek setini nasıl başka boyutlara taşıyabileceğinizi ya da nasıl daha iyiye ulaştırabileceğinizi daha iyi göreceksiniz. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunlara ilave sorularınız varsa işte soru, yorum, görüş, öneri, şikayet, her türlü eleştiri yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü olabiliyor yani bazen göz ardı edebiliyoruz bazı kısımları. Bizim de düşünemediğimiz, öngöremediğimiz şeyler olabiliyor. Bunları beraber konuşup tartışarak biz de öğrenebiliriz bu sayede. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.